Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir salep videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, ülkemiz doğasında yetişen bazı önemli salep türlerinin glikomannan değerleri hakkında bu videomuzda kısa bilgiler vereceğiz. Ama önce salep ve içerisindeki en önemli madde olan glikomannan nedir? Kısaca onu açıklayalım. Arkadaşlar, glikomannan e, salep yumrularının içerisinde bulunan glikoz ve mannoz şekerlerinin birleşmesiyle meydana gelen bir polisakkarittir. Yani çoklu bir e, şekerdir. Yine salep e, elde edildiği türe bağlı olarak yüzde yedi ile altmış bir oranında e, glikomannan e, maddesini içeriyor. Bunun yanında arkadaşlar yine e, yüzde sekiz ile on dokuz oranında nişasta, e, yüzde sıfır beş ile bir buçuk arasında azotlu maddeler, yüzde sıfır iki ile altı oranında kül, yüzde bir ile dört arasında şeker ve yine yüzde altı ile on iki oranında rutubet, nem içeren bir yapıya sahip. Salep bitkisinin yaygın kullanımı içeriğinde bulunan glikomannan maddesinden kaynaklanır. Yani yumru içerisinde bulunan glikomannan maddesinin oranına göre arkadaşlar salebin değeri belirlenir. Kullanıldığı sıvıda arkadaşlar glikomannan çok müthiş bir kıvam arttırıcı özellik sağlar. E, dondurmada kullanılması ise kıvam arttırıcılığı özelliğinin yanında geç erimesini de sağlıyor. Özellikle Maraş dondurmasında geç erime ve sertlik sağlayan salepteki glikomannandır. Salep e, dondurmaya hem stabilizatör görevi e, yaparak kıvamını arttırır hem de belirli bir tat ve aroma sağlar. E, yapılan araştırmalara göre arkadaşlar bir gram salep iki yüz mililitrelik sıvıyı absorbe ederek yoğunlaştırır, kıvamını arttırır. E, bu da demek oluyor ki beş gram salep tozu bir litre süte katıldığında arkadaşlar sütün tamamını e, içecek olarak kullandığımız salep içeceği e, durumuna getirir. Evet arkadaşlar, şimdi özellikle ülkemizde yetişen bazı salep orkide türlerinin glikomannan oranlarıyla ilgili e, bilgiler vereceğiz. Tür bazında hangi türün ne oranda glikomannan içerdiği ile ilgili e, şimdi tek tek ele alacağız türleri.